Merhaba, Discord rehberine hoş geldiniz. Bugün sizlere Discord uygulamasına giriş, e-posta adresi doğrulama ve profil fotoğrafı değiştirmekten bahsedeceğim. Discord uygulamasını çalıştırdığımızda bizi e-posta ve parola bekleyen bir sayfa karşılıyor. E-posta adresimizi ve parolamızı girdikten sonra giriş butonuna tıklıyoruz. Discord'a başarılı bir şekilde giriş yapabildik. E-posta adresimize gelen doğrulama mailini açıyoruz ve e-posta onaylama butonuna tıklıyoruz. Sol altta bulunan kullanıcı ayarlarına tıklıyoruz. Hesabım sekmesinde düzenle butonuna tıklıyoruz. Avatarı değiştir kısmına tıkladıktan sonra fotoğrafımızı seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Artık yeni bir profil fotoğrafına sahipsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.